Ninja Traders. Tek platform, sonsuz imkanlar.
Herkese selamlar. O K X Türkiye'nin katkılarıyla hazırladığımız haftanın ilk piyasa değerlendirme videosuyla tekrardan karşınızdayım. Bildiğiniz gibi normalde videoyu yarın çekecektim. Fakat markette şu an ekstra bir düşüş ve altcoin'lerde ciddi geri çekilmeler yaşanıyorken pazartesi günü akşam bu videoyu sizlerle paylaşmak istedim. Hani en azından videoyu izleyenler için kafasında bir fikir olmuş olur. Normal şartlar altında Discord'da yayın yapacaktım. Fakat hem yarın biraz yoğun olacağımdan dolayı hem de markette düşüş gerçekleşiyor ve bu düşüş nereye kadar devam edebilir? Hangi bölgelerden nasıl takip etmemiz gerekiyor? Ben şahsen nerelerden değerlendirme yapmayı planlıyorum. Bunları sizlere aktarmak istedim hızlı bir şekilde. Öncelikle Bitcoin'in güncel görünümüne baktığımızda geçtiğimiz haftaki konuştuklarımıza çok fazla değinmeyeceğim. Hani kısa bir video olsun istiyorum. O yüzden hızlı bir şekilde hemen başlayalım. Baktığımız zaman yetmiş üç bin beş yüz yetmiş dört bin dolar seviyeleri zaten herkesin hali hazırda konuştuğu, beklediği önemli bir destek seviyesi. Trump kazanma ihtimalinden önceki senaryoda şu direnci kırmadan önceki bölümde bu direnci kazanmak için bayağı bir efor sarf etmişti. Bayağı bir zorlanmıştı. Kazanması zor bir dirençti bizim için. Sonrasında hacimli bir şekilde Trump haberiyle beraber fiyat yükseldi ve yüz sekiz yüz dokuz bin dolarlara kadar gitti. Doğal olarak biz teknik anlamda bir geri çekilme bekliyorsak eğer bu geri çekilmede hani ilk olarak değerlendirmek isteyeceğimiz seviye yetmiş dört bin seviyesi olur. Fakat burada benim çekincem bu bölge çok bariz, çok net, herkesin beklediği, herkesin konuştuğu bir alan olduğu için ben açıkçası bu bölgeyi kolay kolay yedireceklerini, kolay kolay bu alandan dönüş vereceklerini açıkçası düşünmüyorum. Bu noktada benim takip edeceğim iki tane fiyat hareketi olacak. Birincisi, fiyat gelir bu bölgeden ufak bir tepki alır, ardından döner. İlk tepki aldığı desteğin likiditesini alırsa ben bu noktada long pozisyon almak istiyorum. Diyelim ki fiyat bu bölgeyi fitille sert bir şekilde geldi. Bakın hani grafik üzerinde de görebilirsiniz. Ben bu alanlara alarm attım. Bu bölgelere alarm atmamdaki sebep de hani emir atmak istemedim. Çünkü sadece Bitcoin değil, Amerikan borsalarında da genel bir satış hakim.
Bu e, Nasdaq ve S and P beş yüz geçtiğimiz günlerde bir tweet paylaşmıştım. Bu paylaştığım tweette çok önemli desteklerdi ve bu destekler kaybedildi. O yüzden hani şu an gerçekleşebilecek geri çekilmede, düzeltmede, sert harekette fiyatın nereden tepki alabileceğini kestirmemiz çok mümkün değil. Fiyat belki bulunduğu alandan, yani şuradaki fitili temizledi. Belki buradan dönecek, bunu da bilemeyiz. Veya düşüş daha da derinleşti. Belki gelecek yetmiş bin altı yüz seviyelerinden tepki alacak. Veya belki gelecek şu alanı dahi temizlemek isteyip sert geleceğinden dolayı altmış üç bin beş yüz seviyelerine kadar belki biz Bitcoin'de bir fitil görebiliriz. O yüzden herhangi bir emir atmak bana göre şu anki bulunduğumuz ortamda doğru değil. Ben elimden geldiğince bütün önemli alanlara üç tane alarm attım ki bu alarmlar çaldığında en azından markete bir bakayım. Yani Bitcoin'in hangi seviyede, Bitcoin hangi bölgeye gelmiş, U S D T dominans grafiği nerede? Ona göre bir kademe ufak bir şekilde, hani düşüş devam ederse beni öldürmeyecek şekilde bir kademe pozisyon almak istiyorum. Şu anki Bitcoin'in bulunduğu alandaki güncel görünümdeki benim beklentim bu şekilde. Ya gelirse yetmiş dört bin dolara fitil atabilir. Sonrasında döner yetmiş dört bin doların likiditesini alırsa o bölgeden pozisyon almak isterim. Ama onun dışında açıkçası çok böyle dip tutturma taraftarı değilim. Bunun da en büyük sebebi şu an dediğim gibi sadece e, bakın V I X yani Volatility indeksi yukarı doğru kafa kaldırmış durumda. otuz altı nokta yetmiş seviyelerine kadar bir yükseliş gerçekleştirebilir. Hani o da tamamen şu alanda bir gap bıraktığı için hani bu bölgeyi işaretlemiştim. Nasdaq'a baktığımız zaman Nasdaq'ta yirmi bin dolar seviyesi önemli bir destekti ve bu bölgeyi kaybetmesinden dolayı şu an hangi seviyeden tepki alacağını kestirebilmemiz çok mümkün değil. Ama Nasdaq eğer ki tamamen hani, e, farazi konuşuyorum. İşte Nasdaq sert düşüşünü devam ettirdi. Fiyat on altı bin sekiz yüz seviyelerine geldi. Bu bölgeye geldiğinde Bitcoin'de altmış üç bin beş yüz altmış yedi bin dolar seviyelerinde olursa gene piyasada artık long bakmaya dönüş bekleyeceğim bölgeler gelmiş olur. S and P beş yüzde de gene aynı bölgeye denk gelen seviye dört bin sekiz yüz elli bandı, hani bölge olarak baktığımızda dört bin sekiz yüz elli bandı S and P beş yüzde de gene aynı şekilde aynı öneme sahip güçlü, güvenli bir destek seviyesidir. Altına baktığımızda altına da benzer bölge iki bin yedi yüz seksen yedi iki bin yedi yüz doksan bölgesine denk geliyor. Bu noktada hani Bitcoin tabii ki bu altının, Nasdaq'ın, S and P beş yüzün hani düşüşüne ne oranda eşlik eder? Bunu dediğim gibi pek kestiremiyorum çünkü kriptoda zaten uzun bir süredir manipülatif hareketler devam ediyordu. Ben sadece tedbirimi kendimce almaya çalışıp bu bölgeleri alarmladım. Fiyat gelirse yetmiş bin yedi yüzde de alarmım var. Fiyat daha da düştü diyelim. altmış üç bin altı yüz seviyelerinde de gene takibinde olan bir alt destek seviyesi olacaktır.
U S D T dominans grafiğine baktığımızda şu anda bu bölgeyi çok fazla konuşmuştuk ve baktığımız zaman beş nokta elli iki seviyesi kazanılmış görünüyor. Aynı zamanda günlükteki düşen trend yapısı da şu anda U S D T dominans grafiğinde kırılmış durumda. Benim bir üst direnç olarak beklediğim bölge altı nokta elli seviyeleriydi. Fiyat gelir şöyle bir hareket yapar. Günlükte bu bölgenin üzerinde kapatırsa eğer bir test için şöyle bir geri çekilme verir tekrardan altı elli altı kırk yedi bandına. Buradan aldığı tepkiyle beraber altı nokta elli seviyelerine gelirse gene benim U S D T dominans grafiğinde geldiği senaryoda altı elli benim için önemli bir bölgedir. Hani K-level diyebileceğim bir seviyedir. altı elliye geldiğinde gene bu az önce belirttiğim gibi ufak bir kademe alım yapmayı planladığım bölge olacaktır. Hangi coinleri almak istiyorum? Bununla alakalı da hemen hızlıca şöyle bahsetmeye çalışayım. Geçtiğimiz haftaki videolarda da gene konuştuğumuz bölgelerden bir tanesi. Gene alarmlarımın olduğu bir seviye. Ripple'da bir nokta elli dört bir nokta yirmi dokuz bandı benim uzun süredir beklediğim, takip ettiğim, alarm attığım seviye. Ripple eğer ki bu bölgelere gelirse benim için ufak böyle hani bu alan geniş bir alandır. Hani baktığınız zaman yüzde on beşlik bir bölge. Ben yüzde on beşlik bir bölge olduğu için bu alan içerisinde minimum iki üç kademe alım yapmayı planlarım. Yani gelip de tek seferde alım yapmak yerine iki üç kademe böyle ufak spot gibi alımlar yapmayı tercih ederim. Çünkü ilk bir kademe diyelim ki ben normalde Ripple'da yirmi beş bin dolarlık bir poz açacaksam yedi bin beş yüz dolarlık bir pozisyon alırım. Yeter ki market seksin. Hiçbir problem yok. Dönüşünde beş dakikalık on beş dakikalık grafikte dönüş emaresi verdiği noktada tekrardan pozisyonuma ekleme yaparım. Hiçbir dediğim gibi dipten yüklü bir poz alayım gibi bir beklentim yok. Bu beklentimin olmamasının sebebi de hani marketin dibi yok. Bu bahsedeceklerim birazdan da benim sizlere aktaracağım majör pariteler biraz daha en azından markette güçlü duran altcoin'ler. Şimdi diğer işte yapay zekalara, meme coin'lere baktığımız zaman birçoğu all time low'a gidiyor. Zaten onlarda dip tutturmanın imkanı yok. Majör paritelerde ben alımlarımı yapacağım. Hatta bugün Discord'da da bir analiz paylaştım. Discord grubumuzdaki arkadaşlar da aynı örneği verdim. Hani benim almak istediğim majör pariteler bunlar. En azından bunlar daha az manipüle ediliyor. Market dönüş emaresi versin. Market yeter ki dönsün. Diğer altcoin'lerde de, meme coin'lerde de veya ne bileyim yapay zeka coin'leri, DeFi'ler bilmem ben bunlarda da mutlaka bir noktada pozisyon alırız, aksiyon alırız. Yeter ki bu düşüşte hani olabildiğince güvenli desteklerde ufak da olsa hani içerideyim, hani o yükselişi kaçırmadım veya fitili kaçırmadım hissiyatını yaşamamak için dediğim gibi ufak miktarlarla pozisyon almak istiyorum Ripple'da hani bu bölge gelirse. Litecoin'e baktığımız zaman Litecoin ile alakalı Gene geçtiğimiz haftalarda konuştuğumuz ve benim şu an hala takip ettiğim destek bandı yetmiş yedi altmış beş bölgesi şu anda Litecoin'in desteğidir. Fakat markette gene belirteyim. Markette fiyat diyelim ki geldi işte şu bölgelerde. Buradan bir kademe destek diye alım yaptınız. Alım yaparken şunu düşünmeniz lazım. Hani bunları hep artık benim videolarımda, grafiklerimde aşina olmuşsunuzdur veya çok sıklıkla duymuşsunuzdur. Şu alanda bakın likiditeler var. Fiyat gelip buradan siz bir kademe alım yaptınız. Diyelim ki normalde yirmi beş bin dolarlık alım yaptınız. yirmi beş bin dolarlık yaptığınız alımda fiyat şuraya bir geri çekilme verirse muhtemelen e, kaldıraçınız yüksekse lik olursunuz. O yüzden ben şu alanda iki kademe alım yapıp son alımımı, son atımı, kurşunumu da tam olarak bu bölgede yapmayı planlıyorum. Normalde yirmi beş bin dolarlık veya yirmi bin dolarlık bir pozisyon alacaksam diyelim veya on beş bin dolar, hani meblağa takılmayın. üç bin dolar olur, beş bin dolar olur. Yani beş bin dolar örneğinden gidelim. beş bin dolarlık alım yapacaksam iki bin beş yüz dolarını şu kutu içinde yapmayı planlıyorum. Kalan iki bin beş yüzlük son kurşunumu da şu likiditelerin alınma ihtimaline karşı elli beş bölgesinden yaparım. Bu bölgenin altında yaptığı kapanışta kaderime razı olup pozisyonu stoplarım. Stop olmaktan yana hiçbir problem yok. Stop olmaktan korkmayın. Sadece doğru bölgede stop olmaya dikkat edin. O yüzden marketin de nasıl bir düşüş vereceğini kestiremediğimden dolayı bir önceki düşüşü hatırlarsanız işte Bitcoin dominansının fitil attığı mumda altcoin'ler bir anda yüzde kırk yüzde otuz fitil atmıştı. Düşüş gerçekleştirmişti. Aynı senaryonun gerçekleşmesi durumunda bu önemli dediğim destek seviyelerinin altına da mutlaka fitil gelir. Bitcoin'in, Nasdaq'ın, S and P beş yüzün düştüğü yerde veya volatilite indeksinin yükseldiği yerde bu altcoin'lerin ne kadar güçlü olursa olsun, ne kadar önemli dediğimiz desteği olursa olsun mutlaka fitilli de olsa bu bölgenin altında manipülasyon gerçekleşir. Ve ardından Litecoin özelinde gidelim. Geldi. Ufak bir tepki aldı. Sert bir mumla gelir. Buradan tepkisini alır. Mum kapanışını da seksen bir bölgesinde yapar. Ardından yoluna devam eder. Yani şu alan bildiğiniz koca bir fitil, hani şuradaki gibi tam olarak şu alanda olduğu gibi koca bir fitil olarak grafik üzerinde kalır ve yukarı yönlü hareketini devam ettirir. Bu yani şuna benzer bir mum gelme ihtimalini mutlaka masada tutun ve e, aklınızın bir köşesinde olsun. Burası nasıl ki önemli bir destek bandıysa o dominansın pumpladığı noktada şu fitil gerçekleşti. Şu mum yüzde yirmi beş yüzde yirmi altı civarında bir mum. yüzde yirmi altılık düşüş gerçekleşti ve ardından fiyat destek üzerinde kapanış yapıp yüzde kırklık bir yükseliş gerçekleşti. Yani buna benzer bir senaryo yaşamamız muhtemel. O yüzden Alımlarınızı, alım yapmayı düşünüyorsanız alımlarınızı bunları planlayarak yapın ki olası bir düşüşte canınız yanmasın. Tekrardan vurguluyorum. Tekrardan altını çizerek belirtmek istiyorum. Şu kutuda ben beş bin dolarlık alım yapacaksam normalde şu kutuda iki bin beş yüz dolarlık alım yapıp böyle grafiğe biraz daha genişten ve günlükten baktığımda şuradaki likiditeleri bir ihtimal bu bölgeleri de alırsa diye, alıp almayacağını bilemeyiz çünkü, alırsa diye son kurşunumu da şurada görmüş olduğunuz, hani daha önce likiditeleri temizlediği fitilin retestine denk gelen bölgede son kurşunumu sıkıp bu bölgenin altında yapacağı kapanışta da pozisyonlarımı stoplamayı planlıyorum. Bunu da tekrardan hani bu şekilde vurgulamış, belirtmiş olayım. Litecoin'den sonra bir diğer gene altcoin'lerin birçoğuna göre en azından güçlü duran paritelerden bir tanesi de Hedera, yani Hıbar. Telaffuzunu İngiliz aksanıyla söylemek isteyen arkadaşlar varsa söyleyebilir. Benim için ismi Hıbar'dır. Bunu bir önceki videolarımda söylemiştim. yüz elli bandı önemli bir bölge. Fiyat yüz elli bölgesine gelirse, sıfır nokta yüz elli desteğine gelirse gene bu bölgede değerlendirilebilir alan olacaktır. Fakat işte baktığınız zaman yüzde yirmi beş, yüzde yirmi altılık bir bölge. Fiyat bu bölgeye geldiğinde gene almayı düşünen arkadaşlarımız varsa olası bir çöküş senaryosunda, yani şöyle söyleyeyim, baktığınız zaman hani gelir gelmez kısmını tartışmıyorum. Gelirse, yani bu senaryo yaşanırsa ona göre kaldıraçınızı ayarlayın ki canınız yanmasın. yüzde otuzluk bir düşüş gerçekleşti diyelim altcoin'lerde. Kaldıraçınız, açtığınız pozisyon boyutu iki x'i geçerse gene canınız yanabilir. Ama gene iki x açtığınız pozisyonda açıkçası ben çok böyle stres yaşasanız bile öleceğinizi düşünmem. Sebebi de işte nasıl ki Bitcoin artık düştü ve altcoin'lerde artık son demlerini yaşıyor düşüşlerin. Bu noktada işte geldi diyelim yüzde yirmi altı düştü. sıfır nokta yüz elli yüz kırk beş desteğine geldi. Bu bölgeden bir kademe alım yaptınız. Market birazcık daha düştü. Hani geleceğini zannetmiyorum ama yüz seviyelerine gelirse gene bu bölgeden son kurşunu sıkmalık yeriniz olsun. Kaldıraçlı işlem, yani marjin işlemleri şu an yapmayı düşünen arkadaşlarımız mutlaka şu dönemde, özellikle bugünlerde spot gibi alım yapmaları gerekiyor ki düşüşlerde lik olma ihtimali masada kalmasın. Lik olma ihtimalinizin olacağı hiçbir senaryoda pozisyon almayın. Çünkü şu an market inanılmaz volatil. Bu düşüşlerin tepkileri, bu konuştuğumuz seviyeler eğer ki gelirse veya gerçekleşirse bu düşüşler, bunların tepkileri zaten çok ciddi karlılık sağlayacaktır. O yüzden böyle tekte vurgun yapmak yerine ufak da olsa o yükselişte belli bir miktarda, ufak bir miktarda spot gibi içeride olmanız sizi psikolojik olarak iyi hissettirecektir. Yani buradaki en önemli şey pozisyon boyutu olması gerekir. Yani ben en azından o şekilde yapacağım. Normalde hani price action'da böyle birazcık daha böyle dip sıyırma gibi teknikler veya işte böyle milimetrik pozisyon almalar ben de severim.
Ve o noktada yüklü pozisyonlar da alırım. Ama buradaki amaç herhangi bir dönüş emaresi yok ve çok böyle aman aman güvenli bir ortam da yok. Bu noktada dediğim gibi en önemli şey lig olma ihtimaliniz olduğu senaryolardan kaçın. Gerekiyorsa bekleyin, market düşsün, seksin, oluşturacağı yeni yapıdan daha güvenli bir poz alın. Yani sonuçta market bugün yüzde otuz düştü, yarın üç x yükselecek değil. yüzde otuz düşer. yüzde otuz düşüşünün işte belki atıyorum fiyat şu an yüz doksan üçlerde ya. Fiyat gelir şöyle diyelim ki düştü, kaos yaşandı, sıfır nokta on seviyelerine geldi. Buradan tepki aldı, şöyle bir hareket yaptı. Gelirsiniz bu bölgenin tekrardan retestinde pozisyona dahil olursunuz ama güvenli pozisyon almış olursunuz. O yüzden ne dibi kaçırdım diye kahrolmanın bir anlamı var ne de dip yakalayacağım diye lig olmanın veya ciddi zararlar, ciddi kayıplar vermenin bir anlamı var. Sui'ye bakacak olursak Sui'de de şu anki güncel görünümde, yani bunu bu bölgeyi hani Sui şu yükselişi gerçekleştirmeden önce elli kere falan söylemiştim bu bölge <laughs> gelirse değerlendireceğim diye. Fakat gelmemişti. Şu an hani bu yaşanan düşüşte gelme ihtimali olduğu için bir nokta altmış seviyesi benim takibimde. Fiyat bu bölgede bir likidite alımı gerçekleştirirse eğer bir nokta altmış bir nokta elli dokuz seviyelerinde de gene Sui takibi alabilirsiniz. Hani bu bölgede gene değerlendirilebilir güzel ve güçlü bir bölge olacaktır. Hemen şöyle hızlıca Solana ile devam edelim. Zaten benim beklediğim bölge yüz on üç yüz dört bandıydı. Bu bölge gelirse tepki alır diye düşünüyordum. Fiyat gelmeden tepki aldı şu anki güncel görünümde ama marketin bulunduğu durumdan dolayı geri çekilme bir tık daha böyle derinleşebilirse muhtemelen bu bölgeyi de Solana kaybedecektir. Solana'nın bu desteği kaybetmesi durumundaysa bir alt destek olarak, bunlar tamamen böyle şey diye düşünebilirsiniz. Bu bölgeler kaos yaşanması durumundaki bir alt destek seviyeleridir. Hani gelir gelmez orası ayrı bir konu ama gelirse mesela Solana'da da seksen dolar seviyesi önemli ve güçlü bir bölge olarak gene değerlendirilebilir. Takip edilmesi gereken bir seviye olacaktır. Oldu ki market buradan sekti. Yukarı yönlü hareketini devam ettirdi. Gene panikleyecek veya gene stres olacak herhangi bir şey yok. Fiyat yeter ki dönüş emaresi versin ve artık market düşüşünü tamamlamış olsun. Biz bunu gelip de buradan veya buradan almayız da fiyat dönsün, şuradan pozisyona dahil oluruz. Daha üst dirençleri beklemeye başlarız. Ethereum'a da şöyle hızlıca bakacak olursak Ethereum'la alakalı şu grafiği ben uzun zamandır çizdiğim bir grafikti ve sizlerle paylaştığım bir grafikti. Şu anki güncel görünümde bin yedi yüz elli bin sekiz yüz seviyesi benim takip ettiğim destek bandıydı. Fiyat hani şu an yakın bir bölgede olduğu için buradan seker mi sekmez mi bir şey diyemiyorum. Ben açıkçası Şu an bir pozisyonda almış değilim. Dediğim gibi birazcık daha böyle ya çok ciddi bir düşüş olması lazım risk alayım ya da dönüş emaresi vermesi gerekiyor ki risk alayım. Ama şu an herhangi bir risk almış değilim. E, onu da tekrardan vurgulamak isterim. Ethereum'da fiyat gelir, şöyle bir tepki alır, ardından bir düşüş daha gerçekleştirir. Gene beklediğim bölge ve beklediğim hareketi verirse değerlendirmek isterim. Ama bu bölgelerden dediğim gibi pozisyon almadım. Belki fiyat gelip bin beş yüz dolarların bile likiditesini almak isteyebilir. O yüzden kestiremiyorum. Dediğim gibi hani ben normalde böyle kestiremiyorum diye çok cümle kurmam. Çok da hani sevdiğim bir tabir değildir. Ama şu an gerçekten market inanılmaz belirsiz, inanılmaz tehlikeli. Olabildiğince safe modda gitmemiz gerekiyor. Ethereum'la alakalı da dediğim gibi hani beklediğim iki tane fiyat hareketi var. Bunları da gene sizlere aktarmaya çalıştım. Diyelim ki beklediğimiz bölgeler ve fiyat hareketleri gerçekleşmedi. Bizim gidip de bunu buradan almak yerine ben açıkçası fiyat şuraya tutunsun, bu bölgeden pozisyona dahil alayım ve üst bölgeleri beklemeye başlayayım kısmında daha konforlu olurum. Daha kafam rahat olur. Sonuç itibariyle şu ana kadar yaşanan bütün destek bölgelerine baktığınızda yüzde beş, yüzde on yükseldi. Ardından daha büyük düşüş yaşandı. Bu noktadan sonra eğer ki market düşüşünü tamamladıysa herhangi bir dip kaçırdık korkunuz olmasın. Mutlaka ama mutlaka bir noktada fiyata dahil oluruz. Yeter ki her zaman söylediğim gibi son atımlık kurşununuz her zaman bulunsun. Bu alacağınız bir tane veya iki tane pozisyon size güzel karlılık sağlatabilir. E, o yüzden de oyun dışı kalmak yerine sabırlı bir şekilde beklemek en doğru hamle olacaktır. Son olarak benim gene takip ettiğim ve mutlaka almak istediğim paritelerden bir tanesi de A V. Şu an benim önceki videolarda yüz elli bir bandını, yüz elli bir buçuk seviyesinin likiditesini almadığını konuşmuştuk ve fiyat gelirse gene benim beklentim bu bölgelerden ben dahil olmak istiyorum. Bir ihtimal hani nasıl ki diğer paritelerde konuştuysak, diğer grafiklerde konuştuysak bu bölgenin altına yüz elli bir seviyesinin altına sarkıp yüz otuz beş yüz otuz sekiz seviyelerinde test etme ihtimali masada olduğu için dip tutturmak yerine veya tekli yüklü pozisyon almak yerine gene A V ile alakalı da bir kademe yüz elli bir buçuğun likiditesinden bir kademede yüz otuz altı yüz otuz beş bölgesinden alım yapmak istiyorum. A V ile alakalı da beklediğim bölge bu şekilde. Son olarak linkten de bahsedeyim ve videomuzu ufak ufak noktalayalım. Linkle alakalı da linkin bulunmuş olduğu bölge önemli ve güzel bir seviye. Yani fiyat şu an gelip bu alandan tekrardan yukarı doğru tepki alıp hani kapanışını bu bölgenin altında yapmadığı sürece pozitif hareketi devam edecektir. Yani yukarı yönlü hareketi tekrardan devam ettirmek isteyecektir. Ama olur da bu bölgenin de altında bir sarkma gerçekleştirmesi senaryosunda bir kademe on bir dolarlardan bir kademede yine dokuz nokta yirmi seviyesinin, yani şu bölgenin Şu alanın altına fitil atma ihtimaline karşı yine bir kademe buradan bir kademe veya son kurşunu da bu bölgede atacak şekilde alım yapmayı değerlendirmeyi düşünebilirsiniz eğer ki link almak istiyorsanız. Hani linkten bahsetmememin sebebi çok fazla sorulduğu için paylaşmak istedim. Bu videoyu birazcık kısa tutacağım. Dediğim gibi tamamen hani markette genel bir düşüş yaşandığından dolayı umarım hani bu anlattıklarım kafanızda aceleci davranmamanız açısından bir fikir oluşturabilmiştir. Normalde videoyu yarın çekecektim ama markette yaşanan bu durumdan dolayı hızlı bir gece videosu paylaşmak istedim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizler için keyifli ve faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşene dek umarım piyasa artık toparlar ve düşüşlerden ziyade artık yükselişlerde kırılmasını beklediğimiz dirençleri konuşmaya başladığımız, yaralarımızı sarmaya başladığımız sürece gireriz diyerek videomuzu sonlandıralım. Herkese iyi geceler. Oruç tutan arkadaşlarımıza da hayırlı sahurlar.
O K X T R.